Herkese merhaba. Ee, bu videoda afetler sonrasında su güvenliğini nasıl sağlayacağız? Çocuklarımıza güvenli suyu nasıl vereceğiz? Eğer bulamıyorsak e, ne tür suları kullanabileceğiz ondan bahsedeceğim. Afetlerden sonra kaynaklara, su kaynaklarına çatlaklar, sızıntılar olabiliyor. E, bu depremde de olabilir, selde de olabilir ve insan, hayvan atıkları, kimyasallar, nükleer atıklar bile bu suları bulaşık hale getiriyor ve otoriteler, yani işte muhtarlıklar, belediyeler e, ve ilçe sağlık e, müdürlükleri bu suları takip etmeye başlıyor. Eğer sularda bulaşı varsa ve güvensizse sizlere bu suları çeşmeden kullanmamanız gerektiğini e, duyurmaya çalışıyorlar. Lütfen bu duyuruları izleyin, takip edin e, ve sularınızın e, musluktan akarken güvenli olup olmadığından emin olmadan da kullanmayın. Şimdi bu suları biz nerede kullanıyoruz? Güvenli su nerede kullanılan sular özellikle? Özellikle yüzümüzü yıkarken, e, dişimizi fırçalarken e, veya e, içerken, e, diş, yemek hazırlarken e, kullandığımız sulardan, yani tenimize, gözümüze, içimize giren bütün sulardan e, emin olmalıyız. Bu noktalarda mutlaka güvenli su kullanımına dikkat etmeliyiz. Bir de ben çocuk doktoruyum. E, çocukların da ne kadar afacan olduğunu çok çok iyi biliyorum. Dışarıda çocuklarınız kampta e, oynarken su birikintilerine giderler. Oradaki sularla oynamayı çok severler. Kendilerine kayık yaparlar, içine taş atarlar. Kesinlikle birikinti sularla oynamamaları gerektiğini lütfen söyleyin. Eğer çok ufak bebekse, laf dinleyecek gibi değilse de siz o birikintilere gitmediğinden lütfen anne baba olarak emin olun. E, ve geri döndüklerinde de çadıra veya işte konteynere girdiklerinde de ellerini yıkadıklarından mutlaka ve mutlaka emin olun. Şimdi ne kadar su tüketmeliyiz? Bu kamp şartlarında ne kadar tüketim gerekiyor? Biraz ona bakıldığı zaman erişkin bir insanın normal şartlarda yirmi litre tüketirken günde bu kamp şartlarında beş litre tüketmesinin yeterli olduğu görülüyor. Çocuklarımız için ise her çocuk başına iki üç litre olduğunu düşünürsek yaklaşık yirmi litrelik bir temiz su damacanasının günlük kullanımımız için tüm aileye o şartlarda yetebileceğini düşünebiliyoruz. Şimdi çocuğumuz acaba Zor şartlarda yeterince sıvı aldı mı gözümüzden kaçmış olabilir. Çünkü o kadar çok şey yaşadınız ki buna dikkat etmemiş olabilirsiniz. Bir defa konuşan çocuklarınıza günde kaç kere idrarlarını yaptığını mutlaka sormalısınız. Eğer daha ufak çocuksa idrarını, bezlerini takip etmelisiniz ve bezlerinin renginin çay rengi gibi koyulaşmış olmaması gerekiyor. Çok açık, işte neredeyse göremeyeceğiniz renkte olması gerekiyor idrarlarının. Eğer onun haricinde gözlerinin feri sönük, ağlarken gözyaşı yapamıyorlarsa, ağızları çok kuruysa çocuğunuz yeterince sıvı alamamış olabilir. Aman dikkatli olmalısınız. Şimdi güvenli su derken nelerden bahsediyoruz? Gelin biraz da onlardan bahsedelim. Bir numaralı güvenli su sizlere kamp alanlarında e, ve bu geçici barınma merkezlerinde dağıtılan ambalajlı sular, yani pet şişelerinde veya damacanalardaki sular güvenli su. Bunları rahatlıkla kullanabilirsiniz. İkinci güvenli su da kaynatacağınız su. Yani eğer e, ambalajlı su bulamıyorsanız, çareniz yoksa o zaman e, su kaynatma imkanınız da varsa suyu e, bir e, tencereye koyduktan sonra, kaynama noktasına getirdikten sonra bir dakika daha kaynattıktan sonra o su kullanıma hazırdır. Bu su yavan derseniz de o suyu temiz bir e, yere döktükten sonra e, içine bir tutam kadar tuz koyabilirsiniz, çalkalayabilirsiniz. Bu şekilde e, suya biraz daha keyif getirmiş olabilirsiniz. Bir de üçüncü seçenek olarak hiç yoksa, yani ambalajlı su yok e, ve sizin su kaynatma imkanınız da yoksa o zaman üçüncü seçenek olarak klorlayabileceğiniz su geliyor ama bunda gerçekten dikkatli olmak ve iyi dinlemeniz gerekiyor benim. Şimdi klorlayacağınız zaman bayağı bildiğiniz çamaşır suyu alıyorsunuz. Ama çamaşır suyunu o şekilde kullanmak son derece zehirli olacağından onu seyreltmemiz gerekiyor. Bir fincan kadar çamaşır suyunu alıp çamaşır suyunu uzaklaştırdıktan sonra onu dört fincan suyla karıştırarak seyreltilmiş çamaşır suyu, yani seyreltilmiş klor hazırlıyoruz. Burada e, dikkat edilmesi gereken bir konu da çamaşır suyuna ekstra e, koku falan eklenmemiş olması. İşte bu seyrelttiğimiz e, klor çözeltisini kullanarak sularımıza klor ekleyebiliyoruz. bir litre suya bu seyreltilmiş klordan üç damla, bir damacana yani yirmi litrelik e, suya da bu seyreltilmiş klordan altmış damla koyarak e, suyu güvenli hale getirebiliyoruz. Yaklaşık otuz dakika kadar beklememiz gerekiyor. Umarım bu video su güvenliğini sizlere anlatmam açısından faydalı olabilmiştir ve umarım bu zor şartlarınız su gibi hızla akıp gider. Tekrar buluşmak üzere.